Bosch Car Service'le servis sohbetlerinin yeni bölümüne hoş geldiniz sevgili Socrates izleyicileri. İstanbul Havalimanı'ndayız. Oto Team Bosch Car Service noktasında alıştığımız Bosch kalitesinde ama her zamankinden daha da zengin, daha da farklı bir servis deneyimi yaşamak üzere bugün buraya geldik. Hakikaten çok farklı bir konsept var karşımızda. Ben de merak ediyorum. Bakalım bugün neler öğreneceğiz. Hadi gelin içeriye beraber gezimize başlayalım. Evet, Oto Team Bosch Car Service'teyiz. Dünyanın en büyük üçüncü havalimanındayız ve Emre Bey'le beraberiz. E, merhaba.
Merhaba Serhan Bey.
E, biz çok farklı bir yere geldik gerçekten. Aslında bir Bosch Car Service'e gelmek için yol çıktık ama bambaşka bir konsept bizi karşıladı.
Evet.
Burası nasıl bir yer ve diğer Bosch Car Servislerden nasıl ayrılıyor? Biraz anlatır mısınız?
Tabii ki. Öncelikle servisime geldiğiniz için e, çok mutluyuz.
Sağ olun. O keyif bize ait.
Teşekkür ediyoruz sizin için, ağırlama fırsatını bulduğumuz için.
Evet.
Burada e, birçok personelimize hizmet veriyoruz. Dışarıdan hem içeriden çalışanlarımıza hizmet veriyoruz.
Aslında siz normal bir Bosch Car Service'te memleketteki her noktadaki bütün hizmeti burada veriyorsunuz ama büyük bir fark var.
Tabii ki.
Burası havaalanının içerisindeyiz aslında.
Tabii ki buranın sirkülasyonu çok daha fazla oluyor.
Aha.
Çok fazla yabancı müşterilerimiz olsun. E, her türlü insana hizmet veriyoruz, öyle söyleyeyim. Her türlü kültüre diyeyim daha doğrusu. Ve e, buranın en büyük avantajlarından biri de e, aracı aynı gün içinde teslim edebiliyoruz.
Wow.
Yani sabah erken saatlerde teslim aldığımız takdirde aynı gün içerisinde teslim edebiliyoruz. Ve bu fırsattan en çok yararlanabilenler e, buranın çalışanları. Yani zaman kavramı onlar için çok önemli. Sabah erken aracını bize bıraktığımız, bıraktığı takdirde aynı gün içinde teslimatını yapabiliyoruz.
Ya müthiş bir şeyden bahsettiniz çünkü zaman hepimiz için sınırlı.
Tabii ki.
Yani İstanbul'un koşturmacasında özellikle.
Biz aynı zamanda araçlarına bakım dışında, ekstra kontrolleri dışında e, detaylı iç dış yıkama e, da yapıyoruz.
Hı hı.
Temiz şekilde, detaylı, profesyonel bir şekilde temizliğini yapıp o şekilde teslim ediyoruz.
Ama onun dışında normal buradan seyahat eden benim gibi yolcular için de aynı hizmeti alabiliyoruz değil mi?
Tabii ki, tabii ki araçlarını seyahate gidenler de bıraktığı zaman onlarla biz daha çok WhatsApp üzerinden iletişime geçebiliyoruz. E, proformalarını, ekstra gördüğümüz şeyleri atıyoruz. E, onlar da tabii onayladığı takdirde biz e, bildirimini bize yapıyorlar. Biz de teslimat sürecini ona göre ayarlayıp geldikleri zaman da aracını teslim alabiliyorlar.
Siz aslında burada Bosch Car Service'in o bizim alıştığımız standart müthiş fonksiyonel, işte çabuk, ekonomik hizmetini bir de çok özel bir e, müşteri deneyimiyle birleştirmiş vaziyettesin anladığım kadarıyla.
Kesinlikle. Bizim on beş adım dediğimiz rutin bir kontrollerimiz de var. Her araca örnek veriyorum, araç bakım vesaire ya da frenlerle kontrol şikayetiyle gelse bile biz on beş adım rutin kontrollerimizi uyguluyoruz.
Hı hı.
Ekstra bir şey gördüğümüz takdirde örnek veriyorum araç periyodik bakıma gelmiş olabilir. Fren balataları bitik olmuş olabilir. Bunun da bilgisini biz kullanıcıya veriyoruz. Fren balatalarınız da bitik veyahut da çok kısa bitmesine az kalmış.
Hı hı.
Değiştirelim mi, nasıl ilerleyelim diye.
Hı hı.
Onun da onayını sunuyoruz. Dediğim gibi onayladığı takdirde de yardımcı oluyoruz.
Peki İstanbul Havalimanı çok büyük bir kompleks.
Evet.
Ben biliyorum valeyle teslim alıyorsun aracı e, giden yolcu kısmından ama ben meraklı bir müşteriyim ve aracımı kendim getirmek ve görmek istiyorum. Burayı nasıl bulacağım?
Tabii ki şöyle polis kontrol noktasından geçiş yaptığımızda, e, sağ tarafta, evet ana girişten girdiğimizde sağ tarafta gelen yolcu bölümü var.
Ana girişten girdim. Tamam.
Gelen yolcu bölümünü takip ettikten sonra, e, terminal alanına giriş yapıyoruz.
Tamam.
Gelen yolcuyu bitirdikten sonra sol tarafta açık otopark levhası var. Bizim levhalarımızı görebilirsiniz Ototeam Bosch Car Service olarak.
Hı hı.
E, açık otoparka doğru sol tarafa döndüğünüzde gelen yolcuyu bitirdikten sonra, evet gelen yolcuyu bitirdikten sonra sol tarafa doğru açık otopark levhaları var.
E, bütün binayı bitirdikten sonra değil mi? Bütün terminali geçtim. Tamam.
Açık otoparka gider gibi sola döndüğünüz takdirde açık otoparkta girişlerimiz yan yana. Orada bizim bariyerimiz var. Bizimle iletişime geçtiğinizde biz o bariyeri kaldırıp sizi karşılıyoruz.
Bize özel bir kapıda yaptınız yani.
Tabii ki, tabii ki.
Peki. Bir şey daha soracağım. Burası tabii e, on binlerce kişinin neredeyse çalıştığı devasa bir yer.
Tabii ki.
E, buradaki havaalanı çalışanlara, profesyonellere yönelik farklı hizmetleriniz var mı?
Tabii onlara, e, özel kılmak için T G S, Türk Hava Yolları gibi birçok firmaya iskontolarımız var. Yedek parçada yüzde yirmi, işçilikte yüzde otuz bir iskonto uyguluyoruz.
Hı hı. Yani pilotlar, kabin memurları, yer hizmetleri, herkes, teknik ekip.
Tabii ki pilotlar, kabin memuru, herkesi kapsayan Türk Hava Yolları, T G S, yani burada çalışan, e, personel olması, e, takdirinde yardımcı oluyoruz, öyle söyleyeyim.
Çok güzel. Baştan başa her şeyi çok iyi düşünmüşsünüz. Beraber biraz servisi gezelim ve neler yaptığınızı birlikte bakalım.
Tabii ki. Buyurun lütfen.
Evet, Ototeam Bosch Car Service'teyiz. İstanbul Havalimanı'ndayız. Oğuz Usta ile beraberiz ve bundan yüz yıl evvel Bosch'un icat ettiği otomotiv sektörünü değiştiren bujinin değişikliğini beraber yapacağız. Hocam selamlar.
Selam.
Ben biraz elimi kirleteceğim ve e, deneyeceğim ama senin tabii ki uzmanlığına ihtiyacım var.
Buyurun.
Şimdi buji tabii ki her silindirde mutlaka bir tane var ve aslında ateşlemeyi sağlıyor. Dolayısıyla bizim bu yakıt hava karışımının ateşlenmesiyle devamında bizi hareket enerjisine getiren e, bütün reaksiyonu başlatıyor.
Evet.
Onun için bujinin sağlıklı olması çok önemli değil mi?
Evet.
Öbür türlü çünkü hem araç çekişten düşüyor,
Hem yakıt etkiliyor.
yakıt tüketimi çok olumsuz etkileniyor. Zaten hissetmeye başlıyorsun bujide bir sorun oldu bujilerde.
Evet.
Biz şimdi beraber senin de yardımınla bujiyi değiştirmeye çalışıyoruz. Şimdi normalde her silindirde bir tane buji var.
Evet.
Şu başlangıçtaki bir tane vidayı gevşettik. Düşmeden şuraya koyalım.
Soketini çıkaralım önce.
Soketi var. O ateşleme buradan sağlanıyor değil mi?
Evet.
Enerjiyi buradan alıyor. Ee, evet. Üstünü çıkarttık şimdi.
Ben alayım onu. Engel olmayayım size.
Tamam. Buji şu an aşağıda. Çıkartmaya çalışacağız.
Böyle bir de buji lokmamız var.
Tamam.
Bununla birlikte sökeceğiz.
Tamam. Evet, oturdu şu an üstü.
Evet.
Bayağı gevşedi.
Evet. Sökelim. Devam. Sökülmüş olması lazım.
Tamam.
Alacağız hemen.
Bujiyi gevşettik. Şimdi bir mıknatısla silindirin içine doğru uzanıp çekip çıkartacağız. Evet, balığı yakalamış olduk.
Evet.
Evet, eski bujiyi söktük. Bu artık geri dönüşüme gidiyor.
Bu da yeni bujumuz.
Şimdi, şimdi tamam, yenisini aldık.
Üstünde böyle koruması da var zarar gelmesin diye.
Şimdi şurada tırnağı var sevgili izleyiciler. Ya çok basit bir şey anlatacağım. Arabayla gidiyorsunuz. Dakikada dört bin devirle gidiyorsunuz. Bu ne demek? Her dakika dört bin kere bujiler ateşleme yapıyor demek. Yani saniyede altmış beş yetmiş kere ateşleme yapmaktan bahsediyoruz. Onun için bujinin üstüne düşen bayağı önemli bir görev var.
Evet.
Şimdi yenisini yerine yerleştiriyoruz. Evet, yavaş yavaş aşağı doğru inmeye başladı. Evet, ben kaba taslak sıktım ama tabii buna ince ayar gerekiyor. Gerçek bir e, doğru tork değerini yakalamak için.
Evet.
Oğuz Usta sen devam et buradan. Sonra araç benim yüzümden yolda kalmasın.
Fabrikada, fabrika verilerine göre tork ayarını da yapalım. Tamamdır.
Yani bunun tam anlamıyla doğru ayarda sıkılmış olması gerekiyor. Ne çok fazla ne çok gevşek.
Evet. Evet.
Değil mi? Onun için yaptık bunu. Tamam, şimdi bobini takabiliriz. Evet, soket.
Ben kontrol edeyim bir daha oturdu mu diye.
Tabii.
Evet.
Tamam, soketi takıyoruz. Değil mi?
Evet.
Şimdi vidasını da takalım.
Şu şekilde vereyim ben size. Siz takın.
Benim yüzümden sonra araç sahibi yolda kalmasın. Senin kontrolünde gittik her şey, tamam değil mi?
Ben bir bakayım, tutmadı galiba.
Tamam.
Yardımcı olayım size. Şu şekilde.
Tamam. Evet, bobini de yerine taktık. Şimdi artık sabitleyelim.
Onu da çok sıkmayalım. Ben kontrol edeyim.
Tamam. Evet, yine ince ayar için sana bırakıyorum.
Evet. İşlemimiz tamamdır.
Evet, bujiyi değiştirdik. Artık daha sağlıklı bir şekilde yola çıkabiliriz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz Oğuz Usta, eline sağlık. Diğer işlemlere devam edelim.
Evet Oğuz Usta, daha önceki bölümlerde periyodik bakımdan bahsetmiştik. Ee, orada tabii yakıt filtresi, hava filtresi, polen filtresi, bir sürü filtre değiştiriyorsunuz. Biz bugün senin de yardımınla hava filtresini değiştirelim, olur mu?
Evet.
Hava filtresi bildiğim kadarıyla motora gelen havanın tertemiz olmasını sağlıyor.
Evet.
Değil mi? Yine bizim performans için, hem yakıt tüketimi için hem performans almamız için her zaman belli dönemlerde değişmesi gereken bir şey. Şimdi zaten eski...
Evet, onların da tabii kilometreleri var.
Onun kilometresi ne kadar ustam?
Ee, on beş binde uygun oluyor.
Yaklaşık on beş bin. Şimdi zaten eskisini çıkartıp yenisini yan yana koyduğun zaman anlayacağız aslında ne kadar kirlendiğini.
Evet.
Bütün hava ve yol şartlarından dolayı.
Ben size tekrar yardımcı olayım. Şu şekilde kaldırırsak bu şekilde almış oluyoruz filtremizi.
Tamam. Evet, işte eski hava filtremiz ömrünü tamamlamış vaziyette. Evet. Yenisi gördüğünüz gibi gıcır gıcır. Yani bu Bosch servislerde yaptığım en kolay işlerden biri oldu bu. Hem sürüş konforunu hem de güvenliğini etkileyen unsurlardan birisi de silecekler.
Evet.
Değil mi? Aşınınca hem camda leke yapıyor
Hem görüş açımızı engelliyor, hem gıcık ses yapıyor.
hem de gıcık bir ses çıkartıyor. Ama sileceğin bir ömrü yok aslında, değil mi?
Evet. Hava şartlarına göre falan, evet, hava şartlarına göre falan değişiyor.
Yani kendi kendine söylüyor değişmesi gerektiği değil herhalde. Tamam, siz geldiniz zaten sileceklere bakıyorsunuz.
Biz bakıyoruz, camı falan hani iz bırakıyorsa, sürüş açısını engelliyorsa o şekilde değiştiriyoruz yani.
Aha. Hı hı. Bununki biraz aşınmış, beraber değiştirelim, olur mu?
Evet. Şu şekilde.
Evet. Bosch'ta her modele uygun silecek var. Şimdi çıkartalım eskisini.
Ben alayım onu.
Yenisini takıyoruz. Ben genelde kendi aracımda da silecekleri kendim değiştiriyorum. Dediğim gibi o zaten söylüyor değişmesi gerektiğini. Tamam, eğer bu O E M Bosch sileceği kullandıysanız başka bir şey yapmanıza gerek yok. Diğer markalarda sorun olabilir ama onu taktık, yerine oturdu. Tabii otomobili silecek değiştirme modunu almıştık. Onu kapatacağız sadece. Ondan sonra sürüşe devam ediyoruz.
Evet.
Peki ba- bakımı bitirdik sayılır. Şimdi ne yapalım?
Aracı iç dış yıkamaya alacağız.
Tamam.
Önce dışı yıkanacak.
Tamam.
Oradan detaylı temizliği alacağız.
Ayrı bir istasyona gidiyor.
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi arabayı çekiyoruz bakım noktasına.
İstanbul Havalimanı'ndaki şaşırtıcı Bosch Car Service'teki maceramız devam ediyor. Biraz yorulduk, şimdi biraz da bir kahve molası verdik ve yanımızda Bosch Mobilite Satış Sonrası Çözümler Türkiye ve Orta Doğu İletişim Müdürü Neşe Temurkay Savaş Hanım'la beraberiz. Hoş geldiniz programımıza. Aslında biz size konuk olduk ama şu an en azından siz bizim konuğumuzsunuz.
Hoş bulduk. Sizi tekrar bir Bosch Car Service'te ağırlamak gerçekten çok güzel. Siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz. Vallahi burası çok yenilikçi bir e, konsept olmuş. Fikir çok güzel bir kere. Buraya gelirken birkaç arkadaşıma söyledim böyle bir çekim var falan.
Teşekkür ederiz.
İnanamadılar hani. Otomobili bırakıp tatile gidip geri dönen her şeyin e, şıkır şıkır hazır olduğunu görmek hakikaten büyük bir fark olsa gerek.
Aynen.
Onun için bir kere fikir olarak tebrik etmemiz lazım. Çok yenilikçi bir fikir. Galiba da Avrupa'da falan başka örneği yok bildiğim kadarıyla.
Evet, Avrupa'da farklı bir örneğimiz yok. Çok teşekkür ederiz.
Yani o on beş bin servis içerisinde bir tek burası varsa o ayrı bir takdire şayan durum oluyor gerçekten de. Şimdi de biz Bosch'u her zaman işte aslında Türk halkı olarak çoğunlukla dayanıklı tüketim mallarındaki beyaz eşyalardan tanıyoruz. Hepimizin evinde vardır. Ama aslında Bosch'un kökleri otomotive çok daha eskiye dayanıyor.
Doğru.
Bosch deyince de aklımıza her zaman teknoloji geliyor, yenilik geliyor, e, ileriye doğru atılmış adımlar geliyor. Alman mühendisi geliyor. Bu Bosch Car Service'teki e, ilk macera ne zaman başladı ve bugüne kadar ne gibi önemli tarihsel adımları kat ettiniz bu yüzyılı aşkın sürede?
Tabii ki kısaca bahsedeyim. bin sekiz yüz seksen altı yılında kurucumuz Robert Bosch tarafından Almanya'da kurulmuş bir şirketiz. Eee, o günden bu yana da, eee, aslında otomotiv gelişiminde önemli icatlarımızla aslında, eee, imzamızı attık diyebilirim. Örneğin bin sekiz yüz doksan yedi yılında manyetol ateşleme sistemini, eee, içten yanmalı motorların güvenli bir, eee, sürüşü veya güvenli çalışmasını, eee, destekleyen bir sistem. Aynı zamanda bu manyeto bizim için önemi çok çok farklı. Çünkü o manyetonun kesitinden bizim, eee, logomuz için ilham alınmış. Bundan dolayı yeri de bizde çok farklıdır bu icatımızın. Eee, ayrıca bin dokuz yüz iki yılında buji icatımız, eee, mevcut. Yüksek voltajlı, eee, buji sistemlerini aslında Bosch, eee, motor performansında bir devrim yarattı diyebiliriz bunlarla birlikte. Eee, bin dokuz yüz yirmi yedi, eee, yılında ise, eee, dizel enjeksiyon sistemlerimiz, eee, icatımız mevcut. Bu da zamanında Rudolf Diesel'in, eee, aslında ürettiği dizel motorların, eee, bizim, eee, bu icatımızda otomobillerde kullanımı sağlanmış durumda.
Yani bahsettiğiniz kilometre taşları gerçekten otomotiv tarihini değiştiren icatlar. Hani teknolojiye yön vermenin dışında yani sanayinin aslında gidişatına da yön veren.
Ve işte farkına varmadan şu an söylediğiniz her şey hepimizin aracında var.
Aynen.
Bazılarının ömrü yüz yılı geçmiş vaziyette.
Ciddi dönüm noktaları aslında otomotiv gelişiminde.
Evet, bazılarının ömrü yüz yılı geçmiş vaziyette ama hani artık böyle standart teknoloji haline gelmiş.
Aynen.
Onun için gerçekten Bosch'un hayatımıza kattığı çok şey var hani e, özellikle otomotiv dünyasında. Tabii ben de şimdi otomobil meraklısı olarak her hafta farklı şeyler öğreniyorum. Şimdi buraya otomobilimizi getirdiğimizde ona çok iyi bakılıyor. Ondan eminiz zaten, görüyoruz ama kullanıcılara nasıl bakıyorsunuz?
Doğrudur.
Yani ben buraya geldim, aracımı bıraktım ve ondan sonra benim hayatıma neler değişiyor Bosch tarafından bakarsak?
Eee, aslına baktığınızda, eee, elbette biz, eee, Bosch Car servislerimizi, bizi tercih tercih eden, eee, müşterilerimize iki yönlü bir deneyim yaşatıyoruz. Eee, bir tanesi elbette, eee, ki, eee, teknik hizmetin, servisin, kaliteli teknik hizmet servisinin verilmesi. Ama aynı zamanda da, eee, müşterilerimize bu bizim için değerlerimizde önemli olan güveni burada da yansıtıyoruz. Şu şekilde, eee, aracınız, eee, getirdiniz buraya, tamamen analiz yapıldı. Herhangi bir bakım onarım yapılmadan önce, eee, size şeffaf bir şekilde, sizin anlayabileceğiniz bir dilde yapılması gereken tüm işlemlerin net bir şekilde ifade etmesini sağlıyoruz. Ve sizin kararınız doğrultusunda da zaten bu işlemler başlıyor.
Hı hı. Hiç sürpriz çıkmıyor karşımıza.
Aynen. Eee, asla bir sürpriz çıkmasını, eee, engelliyoruz diyebiliriz.
Bu yüzyılı aşkın teknolojik miras bugünkü Bosch Car Service noktalarına özellikle Türkiye'de ülke çapında düşünürsek e, nasıl yansıyor?
Eee, aslına baktığımızda bizim ilk, eee, servisimiz bin dokuz yüz yirmi bir yılında Almanya'da faaliyete geçmiş.
O da yüz küsür yıllık yani.
Evet, yaklaşık yüz dört yıllık bir tecrübeden, eee, bahsediyoruz. Eee, Türkiye'de ise Bosch Car servislerimiz iki bin iki yılından itibaren, eee, müşterilerimize bakım onarım hizmeti veri-, veriyor diyebilirim. üç yüz altmış yedi noktada Türkiye'de, eee, bu hizmetleri veriyoruz.
yetmiş dört ilde ben programdan biliyorum.
Evet, doğrudur. yetmiş dört il.
Hatta başladığımıza göre bayağı arttı yani bir iki sene içerisinde.
Evet, eee, yetmiş dört ilde üç yüz altmış yedi noktada, eee, bu hizmeti veriyoruz ve istisnasız yine, eee, tüm, eee, bu Bosch Car servislerimizde Bosch kalite standartlarında bu hizmet veriliyor diyebilirim.
Tam da bunu soracaktım. Bosch Car Servisi yani böyle bütün ülke çapında ya da Avrupa çapında yaygın çok az servis ağı var. Yani her markanın otomotivde tabii kendi yetkili servisleri var ama bu çok farklı bir konsept.
Doğru, her marka bakım, eee, her marka ve modele bakım ve açıyoruz.
İnsana da çok güven veren bir hani e, gerçekten bir yapı var burada.
Evet.
E, sizi peki temelde rakiplerinizden ya da benzer e, şirketlerden ayıran farklar neler?
Bosch, e, uzman eğitmenler tarafından eğitilmiş teknisyenlerimiz var. Kalite yedek parça ve test cihazlarımız söz konusu. Tabii ki Bosch mühendisliği ve aynı za-, e, aynı zamanda dijitalleşme. E, dijitalleşmede odak noktalarımızdan bir tanesi, sürekli kendimizi bu konuda, e, geliştiriyoruz diyebilirim.
Tabii günümüzde bütün sektörlerde çok yoğun bir rekabet var. Ee, Bosch Car Service de aynı anda hem küresel hem de yerel bir marka. Çünkü niye yerel? Çünkü neredeyse bütün Türkiye'yi kapsıyorsunuz artık. Bizim e, memleketin her yerinde servis alanlarınız var. Ve hani artık her şeyi iyi yapmak sadece yetmiyor, iyi anlatmak da gerekiyor bir fark yaratmak için.
Doğru.
Bu bağlamda siz iletişimde hangi noktalara daha fazla değiniyorsunuz? Neler sizin için daha önemli e, hususlar e, müşterilere ulaşmak adına?
Hı hı. Aslında dengeliyoruz diyebilirim. Eee, şöyle ki biz elbette bir global markayız ancak, eee, yerel, eee, kültürümüze ve hedef kitlemizin, eee, alışkanlıklarına ve ihtiyaçlarına çok hâkimiz, eee, ve buna göre de, eee, aslında evrensel olan, eee, değerlerimizi kalite ve, eee, güven gibi koruyarak yine kültürel ihtiyaçlarını, eee, dâhil edilmiş bir iletişim dili kullanıyoruz diyebilirim tüm iletişimlerimizde.
Tam da buraya gelecektim. Dijital iletişim tabii artık e, hani çağın gerekliliği, yani bir hizmeti, bir markayı tüketiciye buluşturmak için önce cep telefonunda olmanız ve orada karşısına çıkmanız gerekiyor insanların.
Çok doğru.
Buradaki e, iletişimi nasıl kuruyorsunuz? Yani dijital dünyada Bosch neler yapıyor, nasıl bir fark yaratıyor?
Ya, çok doğru bir tespit. A aslında, eee, bizde de aynı şekilde hedef kitlemiz gün geçtikçe daha fazla dijital kanallarda veya dijital platformlarda zaman geçiriyor diyebiliriz.
Her şey mobil oldu. Mobilite daha da öne, öne çıktı.
Aynen, aynen. Bun bundan dolayı da tam bu noktalarda aslında bu dijital dünyada biz de yerimizi, eee, aldık. Eee, şu şekilde, örneğin Instagram, YouTube gibi, Google gibi hedef kitlemizin, eee, öğrenmek istediği aslında eğitici ve bilgilendirici içerikler, eee, paylaşıyoruz. Aynı zamanda aslında bizim için çok önemli olan yine hedef kitlemizin hayatını kolaylaştırmak adına örneğin bir, eee, kampanya bildirimi, dijital online randevu rezervasyonu veya işte servis takibi gibi fonksiyonları yine dijital dünyada entegre etmiş durumdayız.
Aslında yani özetlersek belki de e, müşteri tarafından, yani kullanıcı tarafından bakarsam ben, siz aracımla ilgili bir ihtiyacım var. Hani beni bulmakla kalmıyorsunuz. Aslında yani telefondaki dijital iletişimden başlayarak uçtan uca bir deneyim yaşatmış oluyorsunuz. Ta ben aracımı yıkanmış şekilde geri alana kadar.
Doğrudur. Doğrudur ve sürekli analiz ediyoruz, eee, ihtiyaçlar ve, eee, aslında gerçekten, eee, hedef kitlemizin hayatını kolaylaştıracak fonksiyonlar, eee, o anlamda da hayata geçiriyoruz.
Peki e, bugün gerçekten serviste keyifli bir gün yaşıyoruz. Teşekkür ediyoruz bütün açıklamalarınız için. E, bizi dijital anlamda da aydınlatmış oldunuz.
Çok teşekkürler.
Biz, biz teşekkür ederiz bizi ağırladığınız için. Bu hafta Ototeam Bosch Car Service İstanbul Havalimanı Şubesi'ni beraber deneyimledik. Burada gerçekten benzersiz bir hizmet var. Siz buraya aracınızı bırakıp seyahatinizi yaptıktan sonra aynı gün veya birkaç gün sonra otomobilinizin bütün bakımları yapılmış şekilde, pırıl pırıl yıkanmış şekilde geri döndüğünüzde vale size aracınızı teslim ediyor veya gelip buradan kendiniz alabiliyorsunuz. Onun için zamandan tasarruf anlamında çok kıymetli bir hizmet var burada. Deneyimlemenizi mutlaka tavsiye ediyoruz. Bakalım önümüzdeki hafta yeni bölümde başka bir Bosch Car Service'te Bosch dünyasından neleri öğreneceğiz. Bu haftalık bu kadar. Gelecek hafta görüşene kadar hoşça kalın ve Socrates dergiden ayrılmayın.